Sevgili Anadolu T V izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Anadolu gündemini ve ülke gündemini sizlere aktarmak için buradayız. Nevşehir'de kontrolden çıkan otomobil önündeki araca çarptıktan sonra su kanalında bulunan köprüye saplandı. İki kişinin yaralandığı kaza anı güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza Güzelyurt Mahallesi sekseninci Yıl Bulvarı üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre alkollü olduğu iddia edilen Y T idaresindeki elli A B N beş yüz otuz iki plakalı otomobil aşırı süratle seyir halindeyken önünde bulunan F T'nin kullandığı elli A D M yedi yüz seksen dokuz plakalı otomobile çarptı. Çarpmanın etkisiyle elli A B N beş yüz otuz iki plakalı otomobil refüjde bulunan sulama kanalına düştükten sonra köprü altına saplandı. elli A D M yedi yüz seksen dokuz plakalı otomobilde çarpmanın etkisiyle savrularak yol kenarındaki otuz dört M V S yedi yüz altmış plakalı otomobile çarptı. Park halindeki otuz dört M V S yedi yüz altmış plakalı otomobilde elli N V yedi yüz seksen plakalı otomobile çarptı. Kazayı gören vatandaşların ihbarıyla kaza yerine sağlık, itfaiye, AFAD ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan otomobil sürücüsü Y T ve yanında yolcu olarak bulunan bir kişi çevredeki vatandaşlar tarafından araçtan çıkartılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Kaza anı çevrede bulunan bir iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Kayseri'de Mimsin civarında yaşanan kaza panik yarattı. İddiaya göre seyir halindeyken direksiyon hakimiyetini kaybeden, ismi öğrenilemeyen sürücü orta refüje çıkarak durabildi. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık, polis ve kurtarma ekibi sevk edildi. Can kaybının olmadığı maddi hasarlı kazada sürücünün hafif yaralandığı bilgisine ulaşıldı. Aydın'ın Koçarlı ilçesinde motosikletin traktöre ok gibi saplandığı feci kazada motosiklette bulunan iki üniversite öğrencisiyle traktör sürücüsü hayatını kaybetti.
Kaza Söke-Koçarlı Karayolu Çakırbeyli Mahallesi girişinde meydana geldi. Adnan Menderes Üniversitesi Ziraat Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisi yirmi dört yaşındaki Selim Ateş idaresindeki yetmiş yedi A D P altı yüz on sekiz plakalı motosiklet, Mesut Küçük idaresindeki sıfır dokuz K H yüz altmış plakalı traktöre çarparak ok gibi saplandı. yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ne yapılan ihbarın ardından bölgeye Aydın Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı, Sağlık ve Jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri motosiklet sürücüsü üniversite öğrencisi Selim Ateş, traktör sürücüsü Mesut Küçük ve motosiklette yolcu olarak bulunan Adnan Menderes Üniversitesi Ziraat Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisi yirmi bir yaşındaki Sıla Karabacak'ın olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Olay yerinde yapılan incelemelerin ardından hayatını kaybeden üç kişinin cenazeleri hastane morguna kaldırıldı. Yaşanan feci kazada hayatını kaybeden üniversite öğrencilerinin sınıf arkadaşları ise olay yerinde ölen arkadaşları için gözyaşı döktü. Çanakkale'de Truva Turizm'e ait yolcu otobüsü ile tomruk yüklü kamyon ve bir de otomobilin karıştığı kazada ilk belirlemelere göre altı kişi hayatını kaybetti. Çok sayıda kişi yaralandı.
Kaza saat on üç sularında Çanakkale Ezine Karayolu'nda bir benzin istasyonu yakınlarında meydana geldi. Truva Turizm'e ait yolcu otobüsü, tomruk yüklü kamyon ve otomobilin karıştığı kazada ilk belirlemelere göre altı kişi hayatını kaybetti. Çok sayıda yaralının olduğu öğrenildi. Olay yerine jandarma, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar sağlık ekiplerinin olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından hastanelere sevk edildi. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı. Adana'da boşandığı karısını başından vurarak öldüren zanlının amacım eşim ya da oğluma zarar vermek değildi. Olay esnasında kimsenin yaralanmadığını düşündüm. Gözümü açtığımda hastanedeydim dediği öğrenildi. Şüpheli hastaneden taburcu olduktan sonra emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Olay yedi Mayıs'ta Merkez Seyhan ilçesi Yeşilyurt Mahallesi Alparslan Türkeş Bulvarı'ndaki yaya alt geçidinde meydana geldi. İddiaya göre kumar bağımlısı olan elli sekiz yaşındaki Mehmet Ali N. iki yıl önce ayrı yaşamaya başladığı eşinden altı ay önce resmi olarak boşandı. Bu sürecin ardından şahıs eski eşi Neriman Onur'u sık sık ölümle tehdit ederek oğulları C N'ye ve Y N'ye de sizlere anne acısı yaşatacağım dedi. Yaklaşık bir ay önce Umre'ye giden Onur, seyahati öncesinde de ölüm içerikli mesajlar aldı. on gün önce Adana'ya dönen Onur'a eski eşinin tehditleri nedeniyle aşçı olarak çalıştığı iş yerine gidip gelirken büyük oğlu C N'ye eşlik etmeye başladı. Olay günü de Mehmet Ali N. eski eşi Onur'un servisten indiği noktada beklemeye başladı. Bu sırada annesini almaya gelen C N babasını gördü. C N babası Mehmet Ali N ile tartışmaya başladı. Tartışma sırasında Onur da servisten indi ve kavgaya gördü. Kavga esnasında Mehmet Ali N. belinden tabancasını çıkartarak iki el ateş açtı. Onur başından vurularak yere yığıldı. Oğlu C N ise babasının üzerine atlayarak silahı alıp dövdü. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ve sağlık ekipleri Onur'un hayatını kaybettiğini belirledi. Yaralanan şüpheli Yunus timlerinin kontrolünde hastaneye kaldırıldı. Babasını darp eden C N de polis tarafından gözaltına alındı.
Ay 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 ay. Ay Neriman. Ay Neriman seni yaptın orada. Ay. Ay akşam. C N emniyetteki ifadesinde her gün annemi korumak için babam bir şey yapmasın diye duraktan alıyordum dedi. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen C N çıkartıldığı mahkemece serbest bırakıldı. Hastanedeki tedavisinin ardından taburcu olan şüpheli eski koca Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekiplerince emniyete götürüldü. Burada ifadesi alınan zanlının ben konuşmak için gittim. Oğlumla denk geldik. Kavga etmeye başladık. Amacım eşim ya da oğluma zarar vermek değildi. Belimde silahım vardı. Silahı çektim. Boğuşma esnasında iki defa ateş ettim. O esnada kimsenin yaralanmadığını düşündüm. Gözümü açtığımda hastanedeydim dediği öğrenildi. Emniyetteki işlemleri tamamlanan Mehmet Ali N. adliyeye sevk edildi.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Siirt'te serinlemek için girdiği Kezer Çayı'nda kaybolan çocuğun cansız bedenine ulaşıldı.
Buraya kadar gelebiliyor. Tamam tamam tamam. tamam.
Edinilen bilgilere göre Kezer Çayı'na giren on dört yaşındaki Mustafa Kaya bir süre sonra gözden kayboldu. İhbar üzerine olay yerine AFAD, itfaiye, UMKE ve sualtı dalgıç ekipleri sevk edildi.
Öğrenciler olabilir.
Ekiplerin drone ve yeraltı cihazlarıyla yaptıkları arama sonucunda Kaya'nın cansız bedenine ulaşıldı. Cenaze otopsi için Siirt Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna götürüldü. İstanbul Avcılar'da dün akşam saatlerinde bir gece kulübü önünde araç alım satım meselesi yüzünden çıkan tartışmada kırk yaşındaki şahıs silahla vurularak öldürüldü. Olay dün akşam saatlerinde Avcılar'da Çiğdem Caddesi üzerinde bulunan bir gece kulübü önünde meydana geldi. İddiaya göre kırk yaşındaki Resul Tire bir süre önce başka bir şahıs ile araç alım satımı sırasında para meselesi yüzünden tartıştı. Olay saatinde işletme önüne gelen şahıs ya da şahıslarla Tire arasında yeniden çıkan tartışma kavgaya dönüştü. Kavga sırasında karşı taraf Tire'ye ard arda silahla ateş etti. Vücuduna dört kurşun isabet eden Tire olay yerinde hayatını kaybederken olayın faili ise kaçtı.
Kısa sürede olay yerine gelen Avcılar İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polis ekipleri kaçan şüpheli ya da şüphelileri yakalamak için çalışma başlattı. Trenin adam yaralamakta dahil çok sayıda suç kaydının da olduğu bilgisine ulaşıldı. Trabzon'da sıcakların başlaması ile birlikte Akçaabat ilçesinde serinlemek için denize giren on dört yaşlarındaki iki çocuk boğularak hayatını kaybetti. Çocukların cansız bedenleri dalgıçlar tarafından kıyıya çıkartıldı. Alınan bilgiye göre Akçaabat ilçesinin Söğütlü mahallesinde bugün öğleden sonra denize giren iki çocuğun kaybolduğu bilgisi üzerine yüz on iki ekiplerine ulaşıldı. Haberi alan ekipler bölgeye sahil güvenlik, deniz polisi ekipleri ve dalgıçlar gönderildi.
Sağa sağa.
Ekiplerin karadan ve denizden yaptığı arama çalışmaları sonrasında iki çocuğun cansız bedenleri dalgıçlar tarafından kıyıya çıkartıldı. Ambulansa konulan cenazeler kimlik tespiti ve otopsi için Trabzon Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Adana'da sokak hayvanlarına vermek için çöpten ekmek toplayan bir kişi konteyner içerisinde kağıda sarılı poşette insan kafatası buldu. Durumun bildirilmesi üzerine polis ekipleri çalışma başlattı. Olay Merkez Seyhan ilçesine bağlı Gürselpaşa Mahallesi Mavi Bulvarı'nda meydana geldi. Sokak hayvanlarını beslemek için çöplerdeki ekmekleri toplayan bir site görevlisi İsa Kaplan korkutucu bir durumla karşılaştı. Çöp konteynerinin içerisinde kağıda sarılı poşeti görüp alarak açan Kaplan, insan kafatasıyla karşılaştı. Başta tedirgin olan Kaplan durumu polise bildirdi. Olay yeri ekiplerinin yaptığı ilk incelemede kafatasının bir çocuğa ait olabileceği değerlendirildi. Bölgedeki güvenlik kameraları incelenirken kafatası da Adana Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Çevredeki bir sitede görevli olan Ramazan Zenginoğlu şu ifadelere yer verdi.
Kapıcı arkadaş e, çöpleri dökerken E, döktükten sonra hani bu köpeklere ekmek kırıntılarını, kemikleri falan vermek için şey yapıyordu. Bu, bu esnada şey bulmuş, e, kafatası bulmuş. Kafa, e, beni çağırdı. Ben de yanına gittim. Baktım kafatası, emin olamadım. Dedim yine de biz bir me- polisleri arayalım. Polisler gelsin, e, bir baksınlar yani kafatası mı yoksa yap- yapay bir şey mi diye. E, polisler aradık. Polisler geldi. O esnada polisler e, bir kafatası olduğunu, yani bir yıllık bir kafatası olduğunu söylediler. Biz de bu şekilde öğrendik yani.
Gaziantep'te komşusunu park etmek istediği sırada meydana gelen kazada bir buçuk yaşındaki Yezen Ali hayatını kaybetti. Kaza Şahinbey ilçesi Güneş Mahallesi altmış dokuz nolu sokakta meydana geldi. İddiaya göre komşusunun otomobili park etmeye çalıştığı sırada bir buçuk yaşındaki Yezen Ali aracın altında kaldı. Ağır yaralanan küçük çocuk için çevredekiler durumu hemen yüz on iki acil sağlık ve polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri ilk müdahalenin ardından küçük Yezen'i Gaziantep Şehir Hastanesi'ne kaldırdı. Ancak yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayan talihsiz çocuk hayatını kaybetti. Yezen Ali'nin cenazesi Gaziantep Adli Tıp Kurumu'nda yapılan otopsi işlemlerinin ardından defnedilmek üzere ailesine teslim edildi. Olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatılırken otomobil sürücüsü ise gözaltına alındı. Sevgili Anadolu T V izleyicileri, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım. Yarın yine aynı saatte sizlere gündemi aktarmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.